Şu an yem fiyatları çok arttı hayvancılıkta. Bu sizi nasıl etkiliyor?
Bizi nasıl mı etkiliyor? Vallahi göz açtırmıyor. Gerçekten etkilemesini bırak, göz açtırmıyor bize. Üretim yapamıyoruz. Şimdi üretici olarak biz ürettiğimiz ürünü kaça satacağımızı bilmiyoruz. Mesela örnek diyorum, biz hayvan beslediğimizde, koyun keçi yaptığımızda kurbanlığa kuzu çıkartmamız gerekiyor. Ama o kuzuyu biz kurbanda kaça satacağız bilmiyoruz. Böyle bir girdiler çok yüksek. Yüksek olduğundan dolayı da gerçekten satacağın ürünü kaça satacağını bilmiyorsun. Şimdi piyasalarda düşük olduğu için bu aralar hayvanlar yeme göre gerçekten düşük. Yeme gelen zamları yüzdeliğe vurursak çok abartılı bir rakam çıkıyor. Yüzde hatta 300'leri geçiyor. Hayvan fiyatına gelmiyor. Canlı hayvan fiyatına zam gelmiyor. Ete geldi bir 10-15 lira. Süte geldi. Süte yansıyan zam da şu an zaten ufak üreticiye yansımadı. Almıyor. Sütçü diyor ben alamam diyor fiyata. Mecbur üretici de üretimi durdurmak zorunda kalıyor. Mesela bunlar nasıl durduruyor? Hayvanı sadece hayatta tutuyor. Hayvan elimde şu an kalsın ya da çoğu arkadaşlarımız var. Dişi hayvanları kestiriyor. Anaç hayvanları kestiriyor. Bu da gerçekten üzücü bir olay. Şimdi bugün biz yem fiyatlarından dolayı hayvanları kesersek yarın üretim yapabileceğimiz hayvan kalmaz elimizde. Bu sefer yurt dışından gene ithal getirmek zorunda kalacağız. Ve ithal getirdiğimiz takdirde de bugün fazla şey değinmek istemiyorum ama piyasaları görüyoruz. Her şey dışa bağlı olarak ithal getirirsek piyasaların önüne geçemeyiz. Çünkü üretim şart. Üretim yapamazsak yarınımız olmaz. Yarını görebilmemiz için bugün fedakarlık yapıp üretim yapmamız gerekiyor. Ama bizim de pek üretim yapabilecek gücümüz yok. Çoluk çocuğumuza da bakmak zorundayız. Zarara da çalışmanın bir anlamı yok. İnsan zarara çalıştığı zaman sevmesine rağmen artık o hayvanın gözünün içine bakmak istemiyor gerçeği.
Peki ülkedeki tarım politikasını nasıl buluyorsunuz?
Ülkedeki tarım politikası nasıl buluyorsunuz? Güzel bir soru. Şimdi buradan da izleyecek arkadaşlarımız olsun, kesinlikle bunu siyasete bağlamasınlar. Ülkemizde tarım politikası diye bir şey yoktur. Şimdi örnek veriyorum, biz hayvancılar olarak çok da çevrem var bu konuda. Adam 10 ineği varsa 5'ini sattı, 5'ini bıraktı. 5'i de üretim yapmaya çalışıyor. Ama o da bir yere kadar. Ancak çevresindeki arkadaşlara, konuya, kola, komşuya verebilecek. Yani başka da açılamaz. Koyunculuğa gelirsek gerçekten şu an üretim yapan koyuncu arkadaşlarım, ben dahil olmak üzere zarara çalışılıyor. Size başta dediğim gibi mesela kuzu örnek diyorum kurbanda şu an 4000 lira bizim hesaplarımıza göre satılması gerekiyor. Tabii ki kurbana kadar da bu zam daha da yapılacak. Yeme gelen zamlardan dolayı belki biz 8'e satmak zorunda kalacağız. Ama satabilecek miyiz? Hayır, satamayacağız. Ne olmuş olacak? Zarar.
Zaten çoğumuz 3. aydan sonra 4. aylarda kuzuyu kesime vereceğiz. Yapacak bir şey yok çünkü. Girdiler çok yüksek olduğu için insan hayvana bakmak istemiyor. Şimdi kesime vereceğiz derken sadece erkekleri değil, damızlık da bırakmayacağız. Bırakamayacağız çünkü. Olmuyor. Bu yemlerle gerçekten hayvan beslenmiyor. Eziliyoruz. Bu ülkeyi yarınlar için kim ayakta tutacak? Yani ülkeyi ayakta tutacak insanlar lazım. Bu da benim görüşüm tarım ve hayvancılıktan geçiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Saat 12-1 arası şu an. Herkes öğlen yemeği yiyecek. Herkes bir sofrasına baksın, masasına baksın. Yedikleri yemekler nereden geliyor? Tabak çanağı boş verelim. İnanın %98-99'u tarım ve hayvancılıktan geliyor. Yani hadi sen de tarım ve hayvancılığı bırak diyen arkadaşlarım bir baksınlar sofralarına ne var? Gerçek diyorum. Tarım ve hayvancılık. Bu olmazsa sofralarımızda ne yer alacak? Hiçbir şey yer almaz. Yani yaşamanın bir anlamı kalmaz bence.